Boğa burcu. Sevgili Boğa, bu hafta senin için sabır, istikrar ve güven duygusu ön planda olacak. Hafta başında aile ve ev konularıyla ilgilenebilirsin. Düzenlemek istediğin işler varsa onları yoluna koymak için güzel bir fırsat yakalıyorsun. Hafta ortasında sosyal çevrenden sürpriz bir haber ya da davet gelebilir. Bu gelişme sana hem moral verecek hem de yeni bağlantılar kazandıracak. Hafta sonuna doğruysa içsel huzurunu önemseyebilir, kendine zaman ayırmak isteyebilirsin. Aşk. İlişkisi olan boğalar için bu hafta romantizm güçlü. Partnerinle birlikte daha fazla vakit geçirmek ilişkinizi güçlendirecek. Küçük jestler veya samimi konuşmalar aranızdaki bağa derinlik katabilir. Bekar boğalar içinse sürpriz bir tanışma gündemde. Özellikle arkadaş çevresinden bir kişiyle aranda romantik bir çekim oluşabilir. Bu durum sana heyecan verecek. Kariyer. Kariyerinde bu hafta üretkenlik ve sabır ön planda. Hafta başında iş ortamında yeni sorumluluklar alabilirsin ama senin pratik zekan sayesinde kolayca ilerleyeceksin. Hafta ortasında üstlerinden gelecek bir takdir seni motive edebilir. Eğer iş arıyorsan bu hafta güçlü bağlantılar sayesinde fırsatlar karşına çıkabilir. Hafta sonuna doğru iş planlarını toparlayıp gelecek için sağlam adımlar atabilirsin. Sağlık. Bu hafta enerjin dengeli olacak ama biraz tembellik eğilimin olabilir. Düzenli hareket etmeye özen göstermelisin. Boyun ve omuz ağrılarına dikkat et. Rahatlatıcı aktiviteler, masaj ya da kısa yürüyüşler sana çok iyi gelecek. Hafta sonuna doğru kendini daha hafiflemiş hissedeceksin. Aklındaki kişi. Aklındaki kişi sana karşı çok yoğun bir ilgi hissediyor fakat bunu net bir şekilde göstermiyor. Onun duygularında güven arayışı var. Bu hafta senden gelecek sıcak bir yaklaşım onun kalbindeki duvarları yıkabilir. Hafta ortasında beklenmedik bir mesaj ya da buluşma gündeme gelebilir.